Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Beğeni ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün size böyle kuzularımızı paylaşmak istedim. Doğumlar hızlandı. Bayağı çok kuzumuz oldu şu anda. Daha yarım ama daha çok olacak inşallah. Rengarenk böyle. Çok güzel kuzular. Şu mesela daha biraz önce, 1-2 saat önce doğdu. Daha çok yeni. Bir sürü böyle yavrularımız var. Şunun rengine bakar mısınız arkadaşlar? Çok tatlı bir rengi var. Bu da dün akşam doğdu. Çok sevimli gerçekten. Tabii ki ufak tefek talihsizlikler oluyor. Dünkü doğumun bir tanesinde doğum esnasında annesini kaybettiğimiz bir kuzumuz var. Annesi kuzuyu doğururken maalesef öldü arkadaşlar. Kuzuyu kurtarabildik çok şükür. Kuzu sağlıklı, çok da iyi durumda. Yalnız enteresan bir şey oldu. Daha önceki videolarımda bilirsiniz. Koyun sürümüzün içinde bir tane kulaklı güzel bir dişimiz var. Hatta bahsetmiştim, koyun sürüsüne aşık, koyun sürünün içinden hiç çıkmıyor diye. O köpeğimiz kuzumuzu sahiplendi. Kuzumuz da sürekli onun peşinde dolaşıyor ve annesi sanıyor onu. O da şimdi ağılın dışında dolaşıyor şu anda. Köpek nereye giderse, dişimiz nereye giderse o da sürekli onun peşinden geziyor. Bilmediği için annesi sanıyor. Ve köpek de gerçekten inanılmaz bir şekilde çok sahip çıkıyor kuzuya. Zaten hayvanları, koyunları, kuzuları çok seven çok güzel bir dişi. O da sahiplendi gerçekten, yani tuhaf bir şey. Kuzuya yaklaştığın zaman bile dönüp böyle bakıyor. Ters ters bir şey yapmıyor ama dönüp böyle bakıyor, ama mecburen içeri aldığımız zamanlar köpeğin yanından ayırıyoruz. Şimdi dışarı çıkacağım. Köpeğin yanına gideceğim. Kuzu çünkü hala onun yanında. Böyle burada kuzularımız çokken buradan başlamak istedim. Köpeğimizin yanına geçiyorum arkadaşlar. İşte bahsettiğim kuzu bu arkadaşlar. Sürekli bu köpeğimizin peşine dolaşıyor. Annesi sanıyor çünkü dediğim gibi annesi öldü. Sürekli onun yanında. Sürülerimiz ağılda. Oralarda dolaşırken kuzularla beraber bu kuzumuz sürekli bunun yanında. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nereye gitse koşuyor peşine. <laughs> Acayip bir bağ oluşmuş gerçekten aralarında. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Köpek nereye? Köpek de benden korktuğu için kaçıyor. Ama kuzumuz sürekli böyle peşinde. Gerçekten enteresan, tuhaf bir iş. Yani annesi sanıyor öyle peşine dolanması. Bakın bahçeden bile çıktılar. Kuzu hala peşinde. Gel oğlum, gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel. <laughs> Hala peşine. Gel kızım gel. Gel gel. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Yani gerçekten köpek deyip geçmeyin arkadaşlar. Görüyorsunuz yani o kadar sadık bir hayvan, o kadar içgüdüleri yüksek bir hayvan ki annesiz kalan bir kuzuya sahip çıkıyor gerçekten. Kuzu da onu benimsediği için peşine dolaşıyor öyle. Şuraya bakın arkadaşlar. Annesi sandığı için tabii ki o da. Gel kızım gel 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 kızım gel gel gel. Gel kızım gel. <laughs> Gel kızım gel. Gel gel. Gel. Süt verdiğimiz için, annesi olmadığı için süt veriyoruz. Tamam kızım tamam, sakin ol kızım. Süt veriyoruz buna. Biberonla besliyoruz şimdilik. O yüzden çok alışkın. Beni görünce hemen koştu geldi yanıma. Köpeğimiz de burada. Bunu alıp şimdi sürümüzün içine götüreceğim. Çünkü acıkmış bayağı biberonla. Diğer koyunlardan fazla sütleri sağıp emziriyoruz onu da, bir şekilde karnını doyuruyoruz. Gel kızım, alayım kucağıma şöyle. Koyun sürümüzün içine doğru. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten mükemmel bir bağ kurmuşlar köpekler aralarında. Sonuçta o da daha körpe yavru olduğu için, bilmediği için annesi sanıyor onu. Hatta akşamları bunu şöyle ağılımıza koyduğumuz zaman o köpeğimiz sürekli gelip burada bu ağılın önünde uyuyor. Koyunların önünde, şöyle kapının önünde hiç ayrılmıyor. Gel kızım gel. Evet, kuzumuzu da getirdik. Burada sürülerin içine tekrar koyduk çünkü kar yağışı da biraz hızlanıyor.
Hayvanlar da yemek saatleri geldi. Şu kuzunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten envai çeşit renklerde kuzular var. Kiminin sırtı benekli, kiminin ayağı, kiminin kulakları daha renkli, kimi daha boz. Muhteşem bir görüntü. Gerçekten insana huzur veriyor böyle hayvanlarla uğraşmak. Tabii ki çok zor yönleri var. Çok zor şartlarda bakılıyor bu hayvanlar. Gördüğünüz gibi şu anda kar yağıyor. Çok da hava soğuk. Ama bunlar ağzı yok, dili yok. Karı, soğuğu, şeyi dinlemez. Bunlara her öğününü muhakkak yedirip içirmek zorundasınız. Zahmetli bir iş tabii ki. Kolay değil. Çok zorluğu var. Ama keyifli yanları da çok. Bak şu kuzumuz mesela kahverengi olan. Kuriş dediğimiz kuzu. Yani doğuştan bunun kulakları küçük. Annesi de hemen yanındaki mor koyun. Diğer koyunlara göre kulakları daha küçük gördüğünüz gibi. Kuriş deriz biz bunlara. Şu kahverengi koyunumuz, yanındaki de kahverengi beyaz kuzumuz. Onun da dikkat ederseniz diğer kuzulara göre kulakları çok daha küçük. Kuriş dediğimiz cins. Çok da tatlı, sevimli bir yavru. Diğer yavrumuzu da getirdik sürünün içinde. Köpeği arıyor, halen arıyor. Ama köpeği o tarafa uzaklaştırdım sürünün içinden çıkmasın diye. Çünkü şöyle sürümüzün içine bıraktık. Şu kuzuydu işte arkadaşlar. Kar da yağmaya başladı bu arada. Hayvanlar da içeri girme saatleri yaklaştığı için ondan sürekli böyle meliyorlar arkadaşlar. Şimdi birazdan hayvanlarımızı içeri alacağız. Yemlerini falan veriyoruz şu anda. Yemleri hazırlanıyor. Hatta şöyle göstereyim size. Burada da yine körpe kuzumuz var. Ne tatlı şeysin sen şöyle. Şöyle ağırlarda yemleri hazırlandı. Bu da yeni doğan bir kuzu. Birkaç saat önce doğdu.
Şöyle yemlerimizi hazırladık. Hayvanlar da koyunlarımız da bunu bildiği için bir an önce içeri girmek için öyle meliyorlar. Şimdi biz hayvanlarımızı içeri alalım arkadaşlar. O arada da kuzumuza süt sağacağız. Tabii bunların içinde yavrusu ölen, doğum esnasında yavrusu ölen koyunlarımız da var. Onlardan sağıyoruz onları. Annesi almayan veya böyle annesi ölen, aç kalan kuzulara takviye yapıyoruz. Şimdi de öyle o koyunlardan birinden, yavrusu ölen, yavrusu olmayan koyunlardan birinden süt sağıp o yavru kuzumuza içireceğiz. Zaten onu işaretlemişiz. Kuyruğuna boya sürdük. Rahatça bulalım, tanıyalım diye. Çünkü kuzular birbirine çok benziyor. Onu emzireceğiz. Şimdi koyunlarımızı içeri alalım arkadaşlar. Kuzumuzu da doyuralım. Beni izlediğiniz için, beğenip abone olduğunuz için herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.